Bim iki Nisan iki bin yirmi bir aktüel ürünleri resmi kataloğundan tek tek ve net resimlerle sizlerle. Armut koltuk altmış beş santim büyüklüğünde seksen lira, ben doksan doksan beş kuruşlara yuvarlıyorum değerli arkadaşlar. Abdullah Efendi Keyif Türk Kahvesi makinesi özelliklerinde ise normal pişirme özelliği var, közde pişirme özelliği var ki közde kahve çok güzel olur. Bir de dört fincan kapasiteli iki yüz kırk dokuz T L. Bim aktüel ürünleri iki Nisan kataloğunda çok amaçlı sepet var. iki tane üstteki ve alttaki her biri on beş lira. Çok amaçlı düzgün sepetin büyük boyu var. otuz altıya kırk santim, kırk T L. Ben desenini ve kumaşını çok beğendim açıkçası. Chef's Pro Blender seti bin watt gücünde, canlı bir kırmızı rengi ve farklı özellikleri de var. yüz yetmiş dokuz lira. Askılı şık kadın çantası da uzun süredir böyle bu tarz çanta gelmiyordu. Kahve, siyah ve krem yirmi dört T L. Kumtel aspiratör de yüz doksan dokuz lira, beyaz renkli. Kumtel'in set üstü inox ocağı. Genelde böyle cam, ankastre setler geliyordu. Tek düşünenler için de bu var. üç yüz seksen dokuz lira. Polo Smart'tan ışıklı nostaljik radyo. Şurada arkadaşlar ön tarafında bir ışığı var. Burada da yine nostaljik radyo özellikleri var. yüz on dokuz T L. Flash bellekte girişi var. Modern çiçeklik istenen ürünler arasındaydı. altmış beşe altmış sekiz santim ebatlarında seksen lira. Relax'tan renkli çelik termos. Çok güzel tatlı renkleri var. beş yüz mililitre hacminde elli T L. İçi çelik bu arada. Dekoratif raf sepet otuz yedi lira. Heyfer'den ışıklı kettle bin sekiz yüz watt gücünde yüz lira. Elyaf dolgulu sandalye minderi de her evin ihtiyacı olan ürünler arasında altı T L, dört farklı rengi var: lacivert, su yeşili, pembe ve yavru ağzı. üç basamaklı merdiven yüz lira. Dörtlü nakışlı el havlusu farklı farklı renk seçenekleriyle dört elli. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap. Şöyle arkadaşlar, şurası yüz yetmiş dört santim, raf genişliği ise kırk sekiz santim, yüz doksan dokuz lira. Demonte ürünlerdir bunlar. Kendiniz hani ma-, mağazadan alırken biraz ağır oluyor. Ona göre gitmenize fayda var. Evde hemen yapıyorsunuz. Paşabahçe'den on iki parça çay seti yirmi lira. Sade bir tab bardağı var. İkili tekerlekli askılık yüz elli altıya seksen santim yetmiş lira. Casilda Home'dan mutfak seti, havlu seti mutfak için dörtlü on sekiz T L, farklı desenler var üzerinde. Şimdi ev gereçleri demiştik. Çok güzel düzenleyiciler var, kutular var. Mesela bu çok amaçlı bazaltı kutusu kırka elli santim yirmi T L.
Aynı fiyata çok amaçlı mini kutu da var. otuz kırk yirmi altı santim ebatlarında yirmi T L. Eğer derseniz ki ben böyle çanta gibi bir şey lazım, fermuarlı olarak çok amaçlı çanta da var. Bunun da fiyatı yirmi lira, hangisi ihtiyacınızsa. Evet, bu da düzenleyiciler arasındaki çekmece düzenleyicisi. Normalde on iki gözlü düzenleyicilerde düz renk olurdu ama çok güzel desenler var. Sizce hangisi daha güzel? Baklava dilimi desenli olan mı, mavi mi, kırmızı çiçekli mi? Yorumlara yazın. sekiz T L. Dikiş aksesuarları var. Hangisini isterseniz böyle bir standtan iki elliye alabilirsiniz. iki Nisan Cuma günü Mercusys kablosuz menzil genişletici. Evinizde diyelim modem var ama bir odadan veya balkondan çekmiyor. Bunu koyuyorsunuz evinizin içine ve sinyali genişletiyor. yüz altmış dokuz lira. Paşabahçe üç katlı sunum seti cam olarak yirmi yedi T L. Paşabahçe'nin bir de cam saklama kabı var, meyve temalı. Geçen aylarda da gelmişti, hatırlarsınız zaten. dört lira. Rattan görünümlü plastik koltuk seksen T L. Bu da arkadaşlar plastik tabure, yine rattan görünümlü on lira. Pamuklu yolluk yüz yirmi santim genişliğinde, dört farklı rengi var, bence dört tonda güzel, otuz lira. Ona böyle takım gibi de düşünebilirsiniz aslında. Bu da pamuklu paspası kırk altmış santim on T L. Ayakkabı hurcu on beş lira. Ayakkabı hurcu çok seyrek gelen ürünler arasında. Normalde kutulara koyuyoruz. Dolaplarda yer kalmıyor ama bu hurçla biraz daha yer tasarrufu sağlayabiliriz. Kadın terliği on T L. Keten taşlı kadın ayakkabısı var siyah lacivert yirmi lira. Vakumlu hurç seti de üçlü on yedi lira dedikten sonra bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğendiniz mi? Kanalımıza abone ol tuşuna bastınız mı? Bir de bildirimler var, zil işareti, ona tıklayıp da tümünü seçtiniz mi? Bunlar önemli. Gelin ailemize sizler de katılın. beş yüz elli bine yaklaşan dev ailemize siz de bir güç katın. Mini hurç altı T L. Maxi hurç var. Bu da arkadaşlar yedi lira. Ölçüleri de yetmiş beşe kırk santim. Mega hurç derseniz elliye yüzlük daha kocaman bir şey. Yorganlar için filan herhalde. dokuz lira. Başucu düzenleyici yirmi T L. Gerçekten de böyle gözlük, kumanda, kulaklık, kitap bir sürü şey konuluyor. Casilda Home'dan silikon elyaf yastık on beş T L. Pantolon görünümlü termal tight bedenleri var yirmi beş lira. Comfort Family termal spor kadın taytı on dokuz T L. Keten süet erkek ayakkabısı Bim Market aktüel ürünlerde erkekleri de unutmadı yirmi beş lira. Günlük ayakkabı kız ve erkek çocuklar için otuz iki otuz beş numara aralığında, bence şu haki yeşil olan erkek ayakkabılarını daha çok beğendim yirmi T L. İkili metal çiçeklik var, bu da güzel, orijinal ürünler arasında yirmi lira.
Çiçek soğanı çeşitleri. Şimdi bahar geldi. Bim mağazalarına da bahar geldi resmen. Bahçe ve bitki ürünleri bayağı var. Mesela çiçek soğanı çeşitleri altı T L. Burada da sebze yetiştirme kiti var. Reyhan'dan domatese, fesleğenden kekiğe, kıl biberden salatalığa hepsi var. on beş lira. Bitki toprağı da lazım olacak tabii. Saksı torfu on litre altı T L. Askılı akasya saksı, renkleri de duruşu da gerçekten çok tatlı. üç buçuk litrelik olan on beş lira. Aynı saksının iki litrelik olanı var. Bu askılı değil tabii, yedi T L. Akasya saksının bir buçuk litrelik olanı askılı sekiz lira. Bir de arkadaşlar bir litrelik olanı var. En küçüğü beş T L. Kaktüs saksısı onlardan da küçük tabii. Bunların da dört liraya alabilirsiniz. Solar aydınlatma sistemi benim çok hoşuma giden ürünler arasında bu katalogda. Düşünsenize güneş enerjisini direkt elektriğe çevirebiliyor. yüz doksan dokuz lira. Sensörlü solar duvar lambası, bu da enerjisini güneşten alıyor. Takıyorsunuz mesela bahçenize, evinize, e, gündüz enerjiyi alıyor, geceleyin de yanıyor. elli T L. Burunlu çiçek sulama kabı yedi buçuk lira. Bahçe eldiveni üç buçuk T L. Üçlü damlama sulama yedi lira. Bahçe ve plaj şemsiyesi yüz seksen santim çapında doksan lira. Profesyonel ahşap saplı bahçe çapası on altı T L. Dikdörtgen balkon saksısı da on bir litrelik on üç elli. Bir de arkadaşlar altı litrelik olanı var. Aynı şekilde daha derini bu. sekiz elli. Askılı nergis balkon saksı altı buçuk litrelik olanı on beş lira. Bunun on beş buçuk litrelik olanı ama normal böyle askılı falan değil. O on altı T L, kocaman bir saksı. on buçuk litrelik olanı on üç lira. Bir de üç buçuk litrelik olanı var. En küçük boyu o da altı T L. Dal budama makası arkadaşlar seksen lira. Budama makası normal olarak bu da kırk T L. Yaprak temizleme tırmığı, hep S G S ürünleri bunlar. on dokuz T L. Tabi sapları yok. Budama testeresi on yedi santim otuz lira. iki yıl garantili ürünler. Spiral hortum on metre uzayabiliyor altmış T L. Sulama hortumu başlıkları var. Hangisini isterseniz yirmi liraya alabilirsiniz. Saksı boyama on üç lira. Makaralı fidan bağlama ipi yüz metre on iki T L. Bahçe, oyuncak bahçe seti üçlü Piccolo Mondi'den yirmi beş lira çocuklar için. Bitki destek çubuğu mesela orijinal ürünler arasında dört T L. Solar saplama lamba, bunu da arkadaşlar bahçenize mesela saplıyorsunuz toprağa, direkt geceleyin ışıtıyor, enerjisini güneşten alıyor, on T L. Ahşap saplı boyalı çelik keser yirmi lira S G S markasından. Bahçe el alet seti, bunlar benim çok hoşuma gitti. Bu da üçlü kırk T L.
Çalı fırçası kırk santim genişliğinde on lira. Basınçlı su ve ilaçlama pompası yetmiş lira bir bahçenizde, bu da yine ihtiyacınız olan ürünler arasında. Musluk hortumu çoğaltıcısı yirmi T L. Makaralı sulama hortum seti yüz lira. Barbie alışveriş oyun seti çocuklara neler geliyor doksan lira. Pilsan halka atma oyunda yirmi üç T L. Pilsan tahterevalli yüz lira. Yağmur damlası oyuncağı ise yirmi T L. Matchbox üçlü arabalar yirmi üç lira. Yiyecek seti pasta pizza on beş lira. Oyuncak motosiklet yirmi T L. Yol arkadaşım yürüme arkadaşım on üç lira. Beyin Bey metal kutu oyunları on beş T L tanesi. Çiftlik öyküleri hikaye kitapları beş lira. Ve son ürün Martı Çocuk aktivite kitabı iki buçuk lira.